Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
İbrahim Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim.
Bizi burada teşekkür ederiz.
Sizler de.
Bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi burada güzel, profesyonel yeni bir hizmete adım atmışsınız.
Evet.
Kısaca bu çalışmalarınızdan bahsetmeden önce sizi ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtalım. İbrahim Parin kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Vallahi. İbrahim, ben 1977 İzmir Urla doğumluyum. Yani sektöre giriş sebebim aslında düzgün bir hizmet vermek, dürüst bir hizmet vermek. Çünkü piyasadaki bazı insanların tam düzgün yapmadıkları için, kanunlara, nizamlara uymadıkları için onun için bu sektöre gireyim dedim.
Bu işi tam iyi yapmadı. Evet.
Çok kişinin de zaten belgesi yok bu sektörde. Devlet tarafından verilen belgeler olmadığı için. Yani yasal değil, yasal değil yani çok kişi yasal yapmıyor bu işi.
Bu açıklığı hissettiniz.
Biz yasal yapalım dedik bu işi.
Evet, gayet güzel.
İnsanları
Sizin şimdi yalnız bir geçmiş var değil mi? Bir farklı ticari hayatınız oldu.
var tabii ki. İstanbul Şirinevler'de reklam ve gazetecilik sektöründeydim uzun yıllar.
Evet. Sonra memleketinize geldiniz.
Memleketimize geldim, evet.
Burada kendi yerleriniz var.
Evet, kendi yerlerim var. Buraları değerlendirmeye çalışıyorum yani.
Gayet güzel. Peki. Şimdi Global 1881 gayrimenkul demişsiniz. Bunu açalım mı biraz?
Evet. Global, evrensel olduğu için globalin anlamı evrensel olarak şey yaptım. 1881'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum tarihi olduğu için onun için 1881'i tercih ettik.
Siz bir de Selanik'ten geldiniz.
Selanik kökenliyiz, evet.
Evet. Peki. Güzel de bir isim seçmişsiniz.
Evet.
Sizi tebrik edelim.
Evet.
Peki İbrahim Bey, bölgede neleri değerlendiriyorsunuz?
Genelde tarla, arsa ve bina, daire gibi gayrimenkul villa tipi şeylerle uğraşıyorum.
Evet. Yani villa, daireler, arsalar
Tabii ki hepsi yani gayrimenkul üzerine bütün şeylerle ilgileniyorum yani.
aklımıza gelebilecek.
Gelebilecek her türlü.
Peki konuklar size nasıl ulaşıyorlar? Getirip nasıl değerlendiriyorlar bu yerlerini?
Bana telefon yoluyla veya gelip kendileri şey yapıyor.
Evet.
Görüşüyorlar yüz yüze.
Görüştünüz. Peki değerlendirecek yerleri size bilgilerini aktarıyorlar.
Evet, aktarıyorlar.
Peki ben şimdi müşteri olarak size geldim. Sizin hizmetlerinizden faydalanmak istiyorum. Nasıl yol izliyorsunuz konukla beraber?
İlk önce müşterime nasıl bir yer istiyorsunuz diye soruyorum.
Evet.
Onlar da bana anlatıyor. Ben de ona göre müşterime yeri gösteriyorum yani.
Burada yalnız önce bir dijital ortamda bir sunum mu yapıyorsunuz?
Tabii ki bir sunum yapıyorum, evet. Bir televizyon ortamında sunum yapıyoruz.
Evet. Sonra yere mi gidiyorsunuz?
Ondan sonra yere gidiyoruz yani.
Orada bir incelemeler yapıldı.
İnceleme yapıyoruz.
Daha sonra
Daha sonra beğenirlerse yeri müşteriyle, alıcıyla satıcıyı yüz yüze getiriyorum, görüştürüyorum.
bir araya getirdiniz.
Bir sözleşme yapıyoruz.
Güzel. Hı hı.
Bunlar şey yapsın diye, güven içinde birlikte olsunlar diye yani birlikteliklerinden dolayı Bir yanlış olmasın diye yani.
Evet. Evet. Tamam. Daha sonra evrak işlemleri size mi ait o koşturmaca?
Evet, bana ait. Hepsi bana ait. Biz belgeli yani bunu devamlı resmi olarak yaptık. Kurumsal bir firma olduğumuz için.
Evet.
Onun için biz kendimiz takip ediyoruz.
Bitti her şey. Güzel. Herkes birbirinden memnun bir şekilde ayrıldı. Siz komisyonunuzu alıyorsunuz.
Evet. Tabii ki.
Resmi olarak almanız gereken bölümü hizmet orada sonlanıyor.
Tabii ki, tabii ki. Evet, evet.
Peki oldu ya, konunun ekonomik sıkıntısı da var. Bu doğrultuda yardımcı olabiliyor musunuz?
Tabii ki oluyoruz. Ondan komisyon almıyoruz ama vergiye tabii ki şeyde faturamızı kesiyoruz yani.
Evet. Peki kredilerde yardımcı oluyor musunuz?
Kredilerde de yardımcı oluyoruz.
Evet.
Yani bankalarla anlaşıyoruz.
Bankalarda olur ya. Evet. Böyle iyi çalışmalarınız var anladım.
Arıyoruz. Bazı bankalar var. İsimlerini vermek istemeyeyim. Onları arıyoruz. Böyle böyle krediyi nasıl şey yapabiliriz? Görüşüyoruz. Kendilerini görüştürüyorum yani.
Yardımcı oluyorsunuz bu doğrultuda.
Tabii ki yardımcı oluyoruz müşteri temsilcileriyle.
Peki bölge olarak nerelerde varız? Hizmet ağınız?
İzmir ve ilçelerinde diyebiliriz yani.
Ağırlık çok talebi gören yerler var mı bölgede?
Var, var.
Nereler mesela?
Urla Çeşmealtı, ondan sonra Kekliktepe, Seferihisar tarafları bayağı daha çok ilgi görüyor yani.
Biraz daha ilgi gören noktalar.
Evet, noktalar.
Siz yatırımcıya mesela o yolu izlerken, şimdi benim elimde tabii bir param var ama bunu iyi değerlendirmek istiyorum.
Tabii ki.
O konuda kendiniz de bir şeyler katıyor musunuz üstüne?
Tabii ki yani mesela %5'li yerleri arıyorlar müşterilerimiz.
Evet.
Ya ucuz olduğu için. Ama biz buna imara açılabilecek noktadaki mesela tarımsal birinci, ikinci diye tarımlar var. Yani imar çizgisine yakın olan bölgelerdeki yerleri sunuyoruz.
Evet. Yani siz diyorsunuz ki burayı değerlendirirsek sizin için daha iyi olur.
Tabii ki de derlerseniz daha avantajlı olabilir.
Şimdi de konuklar tabii kimi kendisi değerlendirmek istiyor ekonomik olarak, kimisi de kullanmak istiyor. Yani ben diyor buraya bir şey yapacağım diyor.
Evet. Tabii ki.
Siz anladığım kadarıyla onları dinleyip o istişareyle herhalde ortaya iyi bir netice çıkarıyorsunuz.
Aynen öyle, evet.
Sektörde hedefiniz ne? Siz burada yerlerimiz var dediniz bir de.
Vallahi bizim sektördeki şeyimiz dürüst bir hizmet vermek insanlara.
Evet. Peki yapsat planlıyor musunuz ilerleyen zamanda?
Yapsat planlıyorum ileriki zamanlarda yapmayı düşünüyoruz.
Evet. Kendi arsalarınız var.
Evet, kendi arsalarımız var.
Evet.
Onları bir değerlendirmek istiyoruz.
Burayı değerlendirmek, insanlara güzel yaşam alanları kavuşturmak istiyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki insanlar şimdi gayrimenkul sektörü biraz güvene dayalı bir iş.
Tabii ki evet.
Neye dikkat etmeleri gerekir?
Benim görüşüm yani lütfen resmi kurumsal firmalara gitsinler. Çok korsan piyasada çok. Kuaförü de, muhtarı da, berberi de, yani kimi isterseniz bu işi atlamış durumda yani.
Evet. Evet.
Belgesi olmadan korsan olarak bu işleri yapıyorlar.
Bunlara dikkat etsinler.
Evet, dikkat etsinler.
Sizin gibi işlerini resmi yürüten, belgeleri olan yerleri tercih etsinler diyelim, buradan uyaralım bütün vatandaşlarımızı.
Evet, evet, tercih etsinler. Evet.
Peki ben size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bundan sonraki çalışmalarınızda ama son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize ve firmanızın hizmetlerinden daha yenisiniz ama sizi tanıyorlar sonuçta bölge insanı. Bir teşekkür, son sözlerinizi alalım.
Vallahi teşekkür ederim yani düzgün bir hizmet yapabilirsek ne mutlu bize.
Evet. Gayet güzel. Peki ben size tebrik ediyorum. Başarılarınız daim olsun. İnşallah ilerleyen zamanda yeni çalışma, yeni projelerinizde buluşmak dileğiyle.
Tabii ki teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.